Hesap nokta com nokta tr sitesinden Apple Store hediye kartı nasıl satın alınır? Öncelikle arama butonuna Apple Store yazarak ilgili Apple Store hediye kartı sayfasına ulaşabiliriz. Bu bölümde farklı miktarlarda hediye kartları bulunmaktadır. Tümünün kullanım mantığı sizlere birazdan göstereceğim şekilde olacaktır. Öncelikle herhangi bir hediye kartı miktarı belirliyor ve ürünün karşısında bulunan satın al butonuna tıklayarak mevcut ürünü satın alıyoruz. Daha sonrasında sağ üst taraftaki bildirimler butonuna tıklıyoruz ve satın almış olduğumuz ürünü seçiyoruz. Bu bölümde mevcut Apple Store hediye kartımızın teslim edildiğini görüntüleyebilmekteyiz. Siparişimizin üstüne tıkladığımızda teslim almış olduğumuz App'in kodumuzu bu bölümde görüntüleyebiliyoruz. Bu kodu App Store hesabımıza aktif hale getirelim. App Store'u açmamızın ardından sağ üst taraftaki profil simgemize tıklıyoruz. Açılan sayfada hediye kartı veya kod kullan butonuna tıklıyoruz. Bu bölümde cihazımızın kamerasını kullanarak da kodu aktif hale getirebilir veya kodu elle girerek de aktif hale getirebiliriz. Teslim almış olduğumuz kodumuzu bu bölüme yapıştırıyoruz ve kodu kullan butonuna tıklıyoruz. Gerekli doğrulamaları sağlamamızın ardından şu anda görmüş olduğunuz gibi yirmi beş T L'lik hediye kartımız başarılı bir şekilde aktif hale getirilmiştir. Daha sonrasında mevcut hesabımızı kontrol ettiğimizde yirmi beş T L kredimiz olduğunu bu bölümden görüntüleyebiliyoruz.